Anlaşmamıştık.
Geç.
Bırak beni.
Otur.
Ya yapma. Ne olur yapma.
İyisin değil mi?
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Dediğim gibi ertesi günde yaranın etrafını muhakkak temizleyelim. Ağrı kesicilerle iki güne toparlar.
Sağ olun Hilmi Bey.
Canım, iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Ciddi bir şeyim yok gerçekten. Yorgunum sadece.
Çok korktum sana bir şey olacak diye.
Ece nasıl? Yalnız bırakmasaydın.
İyi, iyi Fatma bakıyor sağ olsun. İyisin değil mi? Bir şeye ihtiyacın yok.
Canım benim, iyiyim. Gerçekten iyiyim. Bak dikiş atıldı geçti bitti. Merak etme.
Şöyle. Birazcık şurayı silelim.
Bu bile fazla sana. Bir işi beceremediniz. O depoyu temizlet. Geride iz kalmasın.
E şimdi şöyle izah edeyim abi.
Seni çöplükten çıkardık be. Sana bir şans verdik. Bunları halledebileceğini düşünmek benim suçum.
Abi şimdi plan aslında yolunda gidiyordu ama o bordo bereli yok mu?
Kendi işimi kendim çözeceğim. Bu iş uzamadan o Timur'un hesabı kesilecek.
Abi müsaade et, o korumanın hesabını ben göreyim.
Sen ait olduğun yere geri dönüyorsun. Onunla da ben ilgileneceğim. Dua et seni o çöplüğe atmıyorum. Yat, kalk, dua et.
Abi. Peki Yasemin'in durumu?
Ama ne olmuş oğlum, yaşıyor işte, daha ne istiyorsun?
Ya yaşıyor şükür de sonuçta anladı abi öldürüleceğini. Sormaz mı bunun hesabını?
Çok geçmiş olsun.
Sana da zahmet verdik, kusura bakma.
Olur mu öyle şey, ne zahmeti? Hiç uyanmadı zaten. Ben bir eve geçeyim de e, Yasemin Hanım'a da bir bakayım.
Tamam, tekrar çok teşekkür ederiz Fatma.
E, rica ederim. E, çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi geceler.
Ha, şey, ne yapmak, oturmak mı istersin ya da yatmak? Aç mısın, yemek yapayım mı sana?
Nevin, iyiyim dedim ya.
Neyse Adem, ölümden döndüm bildiğin ya.
Oh, Nevin bak abartıyorsun lütfen. Da, bu küçük bir yara, daha büyüklerini atlattık biliyorsun.
Ya yaranın küçüğü büyüğü mü var Allah aşkına? Seni o halde görünce aklım başımdan gitti resmen.
Hadi Nevin hadi. <clears throat> Yavaş yavaş.
Adem sen haklısın. Bu insanlar bize göre değil. Hayatları çok karışık. Gidelim buradan.
Canım, bulacağım iş çok mu tehlikesiz olacak sanki?
Sen de mutsuzsun. Kendin söyle. Başka iş bulursun. Bir süre teyzem de idare ederim.
Nevin, ben ayrılmak istemiyorum.
Ne demek istemiyorsun?
Ya şimdi bu durumda insanları bırakmak doğru olmaz.
Tek sebebi bu mu peki?
Başka ne olabilir ki? Bak endişelenme tamam mı? Ya böyle şeyler kolay kolay olmaz. Vallahi.
Ya Yasemin Hanım'ı bir daha kaçırırlarsa? Ya bu sefer gerçekten bir şey olursa sana?
Öyle bir şey olmaz. Merak etme. Vallahi bak ben iyiyim. Geçer bu bir şey değil. Otur.
Çok korktum.
Hadi yatağa.
Yaklaşma bana Timur, uzak dur benden.
Biliyorsun senden uzak duramadığımı. Bile bile bunu istiyorsun benden. Ama olmuyor. Ne yapalım? Beceremiyorum. Bir şekilde kendine çekiyorsun beni. Bu hırçın tavırların beni daha da heyecanlandırıyor, haberin olsun. Zor olanı elde etmeyi severim bilirsin.
Ben senin malın değilim. Ya da paran için yalakalık yapan tiplerden hiç değilim.
Aa, ağzına hiç yakışmıyor böyle laflar.
Senden nefret ediyorum. Tiksiniyorum senden.
Ama ben seni çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki sabırla seni beni sevmeyi öğretecek kadar seviyorum.
Beni zorlayarak mı, hapis tutarak mı sevmeyi öğreteceksin? Sen hastasın, zavallısın.
Doğru. Hepimizin kusurları var. Benim de var. Senin de var. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Ben seni bütün kusurlarına rağmen... Pardon. Düzeltiyorum. Eğer ben seni bütün kusurlarınla sevebiliyorsam... sen de beni seveceksin.
Arkana döndüğün an ben buradan kaçacağım Timur, göreceksin.
Kaç hayatım. Arkamı döndüğüm ilk anda kaç. Ancak buraya kadar kaçarsın. Seni alıp tekrar getiririm. Senden asla vazgeçmeyeceğim. Bunu aklına sok.